V X elli dokuz modeli güvenlik kameramızın kutu içeriğinden çıkanlar şöyle on iki wattlık solar güneş paneli büyüktür. Güvenlik kameramız, ayrıyetten montaj için ayakları ve dübeli vidası çıkmaktadır. Ürünümüz on x ekstra zoom'a sahiptir. Gece dilerseniz renkli, dilerseniz siyah beyaz kullanabiliyorsunuz. Hareket takip vardır. Kişiyi takip eder. Harekete bağlı olarak telefonunuza bildirim gönderir. Ayrıyetten interkom modu özelliğiyle sesli olarak çift taraflı karşı tarafla görüşebiliyorsunuz, konuşabiliyorsunuz. Ürünümüzde alarm vardır. Sesli olarak alarm çalar. Ayrıyeten üzerinde polis çakarı vardır ve, e, kişiyi caydırır. Menüsü Türkçedir. Ayrıyeten Türkçe olarak da sesli konuşur kameramız. Bu şekilde şimdi size görüntü kalitesini göstereceğiz. Ürünümüzün kurulumu çok basittir. Cihaz ekle tuşuna bastıktan sonra dört G seçeneğini seçerek hemen Q R kodu bu şekilde okutturup cihazımızı kurabiliyorsunuz. Ürünümüzün görüntü kalitesi bu şekilde Full H D'dir. Ayrıyetten P T Z özelliğiyle sağa sola aşağı yukarı döndürebilir. on x zoom'unu bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde de modlar arası geçiş yapıp alarm öttürebiliyorsunuz.